Başlatmamışım. Şimdi başlatayım. Bakıyorum dört numaranın olduğu yeri zaten yapmıştı. bir numarayı ben yapmıştım. Acaba burası neresi? Fark ettiysen tablonun bir kısmı eksik. Buraya üç yapanlar doğru yapmıştır. Bu tablo zaten burada görüyorsun. Peki bakalım burada ne var? Bu yemeğin tabağın bir kısmı var. Bu yemeğin de bir kısmı var. Ve burada çatalın da bir kısmı, pardon kaşığın da bir kısmı görünmeli. O zaman şurası oluyor değil mi? Bardağın da olduğu. O zaman burası iki numara zaten tamamlama bulmaca gibi. Burada da ekmek sepetinin bir kısmı yok fark ettiysen. O sepetin kısmı zaten burada bir tane kaldı. O da beş. Aynı zamanda meyve suyu falan yapmışlar herhalde. Evet, taze sıkılmış. Başka kaldı mı? Hayır. bir, iki, üç, dört, beş tamamını bitirmiş olduk. Diğer sayfaya geçiyorum. Beden sağlığımı koruyorum denilen yeni bir bölüm geldi. Bu yeni bir bölüm. Yani sağlıkla alakalı yine ama yemekle alakalı, şunlarla alakalı o bölümden çıktık artık. Nezaket kurallarından, görgü kurallarından. Beden sağlığıma geçiyoruz. Okuyorum, takip et. Sayfadaki soruları cevaplayın. Doğru açıklamalar yapan çocukların yanındaki saatleri boyayın. İsteyen boyayabilir, isteyen okey de koyabilir. Ama doğru açıklama yapan çocuklara bakacağız. Mesela şu çocuğun açıklaması nerede? Şuradaki bölüm. Peki şu çocuğunkiler herhalde şurada. Aynen. Ve şu çocuğun açıklamaları da şurada. Yani üstte soru sormuş ve açıklaması da şunlar demiş. Hangisi doğru açıklamalar yapmışsa şunlara göre çocukların açıklamaları şu pembe bölümler. Onlara okey vereceğiz. Bir tane okuyorum. E, hatta hepsini okuyacağım. Siz de okey veriyorsanız benimle beraber yapın. Bakalım kırmızı kırmızı gideceğim. Bilgisayar kullanırken nelere dikkat etmeliyiz diye bir soru var. Güzel bir soru. Neden bilgisayar başında uzun süre oturmamalıyız? Ve bilgisayarın önünde uzun süre hareketsiz kalmak sağlığımızı nasıl etkiler? Üç ayrı soru var. Bunların çoğunu cevapladık. Tekrardan hemen hızlı bir cevaplama yapayım. Siz de çocuğun açıklamasını doğru buluyorsanız okey verin çocuğa bu arada. Saatin yanına da koyabilirsiniz. Bilgisayar kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? Kesinlikle bilgisayarda ebeveyn programları dediğimiz, yani bizim e, kullanım alanlarımızın haricinde bilgisayarı kullanmayacağız. Yani bizim için ne lazım? Araştırma konularını araştırabiliriz. İşte şu an ders dinleyebiliyorsunuz. Ya da işte öğretmeniniz bir ödev vermiştir. Ona bakabilirsiniz. Haricinde soru çözebilirsiniz. Ama kalkıp işte size uygun olmayan bir programı izleyebilir misiniz? Hayır. Neden bilgisayar başında uzun süre oturmamalıyız? Çünkü teknolojik aletler sizin yaşınızdaki çocuklar için en fazla gün içinde ne demiştik biz? Bir saat demiştik. Hatırladığınızı hala biliyorum. Bir saatten fazla teknolojik aletlerle zaman geçiremeyiz. Bu bizim sağlığımız için e, iyi olmaz dedik zaten. Biliyordunuz. Son soru, bilgisayarın önünde uzun süre hareketsiz kalmak sağlığımızı nasıl etkiler? Şimdi yaşınız gereği siz gelişim çağındaki çocuklarsınız. E, gelişiminiz devam ettiği için de siz sürekli bilgisayar başında şöyle sabit durursanız ne olur?
Ya beliniz ağrır, ya omzunuz ağrır, ya işte e, ne diyelim enseniz ağrır, kollarınız ağrır, bacaklarınız ağrır ve gelişiminiz de düzgün olmaz. Yani spor yapmamış olursunuz. O yüzden bilgisayar başında ya da T V karşısında ya da telefon karşısında gün içinde en fazla bir saat, o da size verimli olan şeyleri yapmak kaydıyla. Onun haricinde ne yapacaksınız? Dışarı çıkıp gezebilirsiniz, arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz, spor yapabilirsiniz, etkinlik yapabilirsiniz. Bu sizin gelişiminiz için daha iyi olur. O yüzden uzun süre hareketsiz kalmak bizim sağlığımızı da etkiliyor. Bunu zaten biliyorduk. Bir bakalım çocuk ne demiş? Bilgisayar kullanırken dik otururum. Peki çocuk doğru söylemiş mi? Evet. Dik oturmazsa ne olur? Bunu aslında sadece bilgisayar için sınırlamayın. Derste de ne diyordum ben size? Masanızda düzgün oturun. Sandalyede öğrenci oturuşu yapın diyorum. Niye? Çünkü eğer eğik oturursan ileride kambur olabilirsin ve ellerin kolların sürekli ağrır. O yüzden otururken en azından hareketsiz kaldığımız zamanlarda, derslerde ya da evdeki bilgisayarı kullanırken dik oturmaya özen gösterin. Dik oturmazsanız sağlığınız açısından sizin kemik yapınızda da değişiklik olur. Çocuk da güzel bir açıklama yapmış. Dik oturmak gerekiyor. İkincisini okuyorum. Telefonu kullanırken nelere dikkat ediyorsunuz? Telefonda uzun konuşmak aile bütçemizi ve sağlığımızı nasıl etkiler? Telefonu kullanırken neye dikkat ediyorsunuz? Daha önceki konularımızdan değinmiştik biliyorsunuz. İki tane kız birbiriyle uzun süre telefon görüşmesi yapıyordu. Ne oluyordu? Annesi ya da babası arıyordu ama annesine ulaşamıyordu, değil mi? O yüzden telefon kullanırken çok uzun süre konuşmalar yapmayacağız. Sadece işimiz olduğu zaman arayacağız. Mesela diyelim ki öğretmen ödevi söyledi sınıfta ama işte Dila unutmuş ya da işte o ara not almamış. Ne yapabilir? İşte kızları arayabilir, Elif Naz ya da Aşkın Suyu. Ödevimiz neydi deyip hemen kısa bir süre içerisinde öğrenip sonrasında kapatabilir. Ama işte bugün ne yaptınız, yarın ne yapacaksınız, şimdi ne yapıyorsunuz derseniz çok uzar o görüşme. O yüzden e, telefonu ihtiyacımız olduğu zaman ve ihtiyacımız ölçüsünde kullanacağız. Çok uzatmayacağız. Uzatırsak kötü olur. Peki telefon kullanırken de neye dikkat ediyorsunuz? Aynı bilgisayarda olduğu gibi sadece ihtiyacımızın olduğu ya da derslerimizin olduğu gerçekten işimize yarayacağı zaman kullanıyoruz ve gün içinde yine bir saati aşmamalı bilgisayarla beraber. Buna da değinmiştik. Bakalım çocuk ne demiş? Şarja takılı telefonla konuşmam. Bu doğru bir şey. Aslında derste doğrudan değinmedik ama yine iletelim. Elektronik ürünlerin tamamında çocuklar. Yani sonuç olarak elektronikse bu bir ürün prizden elektrik alıp çalışıyordur, değil mi? Telefonu ya da işte bilgisayarı ya da şunu bunu kullanırken masaüstü bir bilgisayarınız varsa mecburen prizde takılı kullanacaksınız. Ama telefon gibi Onun haricinde işte daha başka ne diyebilirim? Tablet diyebilirim. Bunları prizde kullanırsanız hem telefonunuz çok fazla ısınır. Çünkü bir yandan şarj etmeye çalışıyor kendisini. Bir yandan sen de işte oyun oynuyorsun ya da işte araştırma ödevini yapmaya çalışıyorsun veya telefonla konuşuyorsun. O zaman telefon çok fazla ısınabiliyor ve bazı örnekleri internette videoları falan da var. Bazen haberlere de çıkıyor. Patlayabiliyor telefon. Patlarsa çok büyük bir patlama değil ama sana zarar verebilecek ölçüde. Çünkü telefonu biz kendimize yakın tutuyoruz değil mi? Ya elimize tutuyoruz ya kulağımıza tutuyoruz ve bize zarar verebilecek boyutta olabilir. Tamam, ölemeyiz ama e, yanabiliriz, zarar görebiliriz. Bunun için de özellikle söylüyorum, tablet, telefon yani küçük ürünleri şarjda kullanmayın. Şarj. Yani prize takılıp doluyorken, şarjını ediyorken kullanmamaya gayret gösterin. Bu tehlikeli, çok tehlikeli hatta. Onu da biliyorsunuzdur zaten. Buna da okey verdim. Kız çok önemli bir şey söylemiş çünkü. Bu tarafı da bir okuyalım. Bu arada saatleri de söyleyelim mi? Saat kaç? Bu denemede çıkmıştı saatler. Anlatmıştım. Umarım herkes doğru yapmıştır. Akrep neyi gösteriyor? Onu yelkovanda tam on ikiyi. O zaman ne olur? Bu bir tam saat on ikiyi gösterdiği için yelkovan. Saat tam on. Peki buraya bakalım. Burada da saat tam on. Bir de buraya bakayım. Aynı. Hep bütün saatler onu gösteriyor. Zaten akrep ve yelkovan öğretmenim aynı boyda gibi nasıl ayırt ettiniz diye bir soru varsa eğer, akrep her zaman daha kalın, yelkovan ise birazcık daha ona göre daha incedir. Saniyeyi gösteren ise daha daha incedir. Onu da biliyorsunuzdur zaten. Peki burayı da okuyayım. Televizyondaki programları hangi işaretlere göre izlemek doğrudur? Neden? Neden televizyonu belirli bir uzaklıktan izlemeliyiz? İki farklı konu. Burada gördüysen T V'nin üzerinde ne var? Aile resmi var değil mi? Küçük bir kare. Bu ne demek? Genel izleyici kitlesi demek. Yani herkes izleyebilir. Yaşınıza uygun demek. Aile içerisinde küçük, büyük herkes izleyebilir demek. Bu yüzden buradaki işaretlere dikkat edin. Mesela artı yedi yazıyorsa üzerinde T V program başlarken televizyonda ne demek bu? yedi yaş ve üstü izleyebilir. İşte on iki ve üstü yazıyorsa, yani on iki artı yazıyorsa o zaman da on iki yaş üstü izleyebilir. Eğer on sekiz yaş artı yazıyorsa o zaman da on sekiz yaş üstü bir e, izleyici kitlesine uygun bir program başlayacaktır. Onu bildirmek için çıkıyor. Bazen mesela işte patlama sesleri falan e, görselleri oluyor. Bu da ne demek? İşte vurma, kırma, öldürme gibi sahneler olabilir. Çocuklar bu programları izlemesin demek istiyor. Bazen böyle filmler de olabiliyor. İşte korkuysa korkuya göre bir şeyler çıkıyor. Korku filmidir, bilginiz olsun diyor. Ona göre izleyin. O işaretler çok önemli. İzleyeceğiniz programlarda bazen denk gelebilirsiniz. Babanız izliyordur, televizyon açık kalmıştır ama bir baktınız bu işaret çıktı ve Program başlayacak. Ne yapacaksın? Sana uygun değilse kesinlikle izlemeyeceksin. Çünkü bu senin moralini ve psikolojini bozabilir. Çünkü senin daha yaşın onu izlemeye müsait değil. Kesinlikle izlemeyin çocuklar. Kızlar, söyleyin.
Öğretmenim mesela bir tane Minkagao'da bir tane böyle şey çıkıyordu. Power Ranger çıkıyordu. Mesela yedi yaş üzeriydi. Evet ama biz seviyoruz.
İşte çoğu yedi yaş çok fazla fark değil. Yani yedi yaş kurtarıyorsunuz. Zaten şu an hepiniz altı buçuk yedi, şu an yedi yedi buçuk falan oldunuz. İzleyebilirsiniz. Zaten çoğu çizgi filmde size uygun. Ama eğer yedi yaş üzeri değil de işte on iki yaş üzeri falan yazıyor ya da on sekiz yaş üzeri yazıyorsa kesinlikle izlemiyoruz. Zaten bunları izleme durumunuz oldu diyelim. T V karşınızda açıktı, siz de ders yapıyordunuz, izliyorsunuz. O zaman annenize bir sorun. Anne ben bunu izleyebilir miyim? Ya da baba ben bunu izleyebilir miyim? Eğer onun izni varsa yine beraber izleyebilirsiniz. Çünkü anne babanız zaten bilir size uygun olup olmadığını. Evet kızlar.
Öğretmenim e, bir de az önce ekranda iş o işareti gösterdiniz ya, bir de o var.
Evet, o işaretler de oluyor.
Ya.
Mesela bazen yedi yaş üstü yazıyor ama işaret oluyor. Yani birden fazla işaret de olabiliyor. Ee, yaşınız kurtarmasına rağmen diğer işaret olduğu için mesela işte patlamaların, işte gürültülerin ya da işte yaralıların olduğu çizgi filmler ya da normal filmler olabiliyor. İkinci işaret olduğunda yine de böyle temkinli izleyin. Bazen size uygun olmayabilir filmler. Onlar ikinci işaretlere de dikkat edin.
Öğretmen,
Evet aşkın su. Söyle.
öğretmenim ben ana sınıfımda bu işaretleri öğrenmiştim, biliyorum.
Çocukların hepsini öğretiyorlar. Biz de derste öğrenecektik. İşte okul
Öğretmenim bir de kaç kişi biliyor söyleme. Söyleme. Mehmet, Dila, sonra Bilal, Çağan biliyor. Evet.
zaten anne babamız bile evde öğretiyor yani o işaret niye? Çünkü çocuklar meraklı e, yaştasınız. O yüzden herkes anne babasına işte şu neydi baba, bu neydi anne diye soruyordur. Anne babası da söylüyordur zaten. İlla okulda öğrenmeniz bile şart değil. Daha önceden de öğreniyorsunuz. Yani ana sınıfı anne babayken, evdeyken bile öğreniyorsunuz. Doruk, dinliyorum.
Öğretmenim bazen şöyle sesler de çıkıyor. Mesela bunun içinde patlama barındırıyor.
Evet, öyle.
Genel izleyici kütlesi mesela.
Büyük ihtimalle birazdan değinebilir kitabınız yine bu işaretlere. Başka var mı? Bilal sen de söyle, hemen derse devam edeyim.
Evet Bilal, açtım sesini.
Öğretmenim,
Hı.
bi, biz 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 şu an evde değiliz değil mi? Köydeyiz.
Evet.
Biz evdeyken ben T R T e, bir film izlerken böyle film bitti. Ondan sonra yedi yaş üzeri çıktı. Ondan sonra ben, ben bana bana göre değil bir film çıktı. Ben de onu izlemedim. Gittim kendime oyun oynadım.
Güzel, iyi yapmışsın. İşte bunlara dikkat etmek lazım. Hani aman öğretmenim izleyelim bir şey olmaz demeyin. Çünkü sizin gelişiminize göre hazırlanıyor bu programlar. Eğer sizin gelişiminize uygun değilse ve siz de izlerseniz zihniniz, aklınız ya da işte psikolojiniz bozulabilir ya da etkilenebilirsiniz. Ondan ötürü hiç izlememek daha iyi diyorum Mehmet. Dinliyorum.
Öğretmenim bazen yedi yaş ve üzeri çıkıyor. Ee, bir, bir, ay, ne diyecektim?
Evet.
Neyse.
Tamam, hatırlayınca söylersin. Çağan'a da söyletelim, sonra devam edelim. Çağan söyle.
Öğretmenim ben iki tane bir şey söyleyeceğim. Benim babam yazmayı tam bilmiyor. Küçüklüğünden de bilmiyormuş. Diğerisi de ben e, böyle e, akşamları babam geldiğinde haberde izliyorum.
İşte hepsini izlememeniz lazım. Şu an bazı haberler sizin için uygun değil. Dikkat edin. Babana da söyle işte. Ee, öğretmen bütün haberleri izlememe izin vermiyor baba de. Tamam. Haber izlemek çok sizin için daha küçüksünüz yani.
Tamam.
Çünkü orada her türlü haber çıkıyor. Evet, şimdi devam ediyorum çocuklar. Bakalım kız bu konuda ne demiş? Yarım saatten fazla televizyon izlemem. Aferin bu kıza. Buna da okey verdik. Neden televizyonu belli bir uzaktan izlemeliyiz sorusunun cevabını vermedik. Bu da önemli bir soru. Eğer çok yakından izlerseniz bu illa T V için geçerli değil. Yani bilgisayara da çok yakından bakarsanız, telefona da çok yakından bakarsanız gözleriniz bozulabilir. O yüzden belli bir mesafede izlemeniz önemli. Koltukta da oturup izleyebilirdi ama çok yakından izlerse gözlerine ekranın yansımasından ötürü gözlerini ilerleyen yaşlarda daha erken gözlük kullanır ve gözleri rahatsız olur dedik. Buna da dikkat edin. Peki geçtim diğer sayfaya. Beden sağlığımı koruyorum devam ediyor. Aşağıdaki cümleleri öğretmeninizden dinleyiniz. Dinlediğiniz bu davranışları her zaman mı yoksa ara sıra mı yaptığınızı söyleyin. Cevabınızın altındaki kutuyu işaretleyin demiş. Kitle iletişim araçlarını yanlış kullanmanın insan sağlığı üzerinde olumsuz etkilerini araştırınız. Daha önce işlemiştik bu ifadeyi, unutmayın çocuklar. Bazen sorularda çıkacak. Kitle iletişim aracı deyince ne demek istiyoruz? İşte televizyon, bilgisayar, işte fax eskiden, işte telgraf. Bunların hepsini değinmiştik değil mi?
İşte onun haricinde ne diyebilirim? Mesela radyo, telefon. Hepsi kitle iletişim araçlarıdır. Yani insanların birbiriyle iletişim kurmak ve bilgilenmek için kullandığı bütün araçlar, elektronik araçlar çoğu. Bunların hepsine kitle iletişim aracı diyoruz, haberleştiğimiz şeyler. Peki bakalım bunları okuyacağız. Kim her zaman yapıyor? İşte ara sıra yapıyorsan bu kısma, şu kısma dolduruyorsun. Eğer her zaman yapıyorsan da bu kısmı işaretlemen gerekiyor. Ama okuyarak bir taneyi sadece yapacağım. Geri kalanını herkes kendisi okuyup birbirine kendisine göre işaretlesin. Televizyonu ailemin belirlediği uzaklıktan izlerim. Gidip önünden izliyorsan, işte buna dikkat etmiyorsan bu mesafeye televizyon izlerken, ara sıra dikkat ediyorsan ara sıra işaretle. Her zaman dikkat ediyorsan her zamanı işaretleyip devam edebilirsin. Kalanların hepsini kendisi kendiniz okuyorsunuz ve hepsini işaretliyorsunuz. Bitirenler de okey diyor. Hadi bakalım, bekliyorum. Bilal bir şey söyleyecekmiş. Evet Bilal. Açtım Bilal. Sen de aç. Ben sesini açtım. Evet şimdi aç.
Heh, öğretmenim.
Evet.
Diğer sayfaya gidin bir.
Diğer sayfaya mı gittin? Evet.
Diğer sayfaya. Di, diğer diğer önceki.
Bu mu?
Hı.
Ha, bir gittim.
Geriye gitti.
Evet.
Diğer geriye şimdi.
Bir geriye daha. Evet.
Ha. O o kız televizyonu yakından izlemiyor öğretmenim. Orada bir tuş var. Oradan böyle basıyor, kapatıyor.
Hmm, bakayım. Ha, kapatmak mı istemiş diyorsun? Hmm, olabilir. Tamam. O zaman biz yanlış.
Evet.
Güzel. Hatırlattığın için sağ ol Bilal. Güzeldi. Evet, bitirenler okeylesin çocuklar. Hadi bakalım, bekliyorum. Herhalde herkes bitirmiştir. Hadi okuyup ben de devam edeyim. Alçak sesle müzik dinlerim. Neden? Kulak sağlığıma dikkat ettiğim için. Çok yüksek sesle dinlerseniz ileride çok net duyamayabilirsiniz. İşte bazen kısık sesle konuştuklarında anlamayabilirsiniz. O yüzden yüksek sesle müzik dinlemeyin. Bilgisayarı günlük planımda ayırdığım zaman kadar kullanırım. Yani bütün teknolojik ürünler bir saatten fazla kullanılmamalı. Ona dikkat ediyorsanız her zaman benim gibi her zaman işaretleyebilirsiniz. Bilgisayar karşısında dik otururum. Buna dikkat ediyorsan her zaman de. Kitle iletişim araçlarını aydınlık ortamlarda kullanırım. Karanlık ortamlarda kullanırsanız ne olur ki?
Karanlık ortamda oturur kullanırsanız aydınlanması çok yüksek olduğu için parlaklığı gözünüze yine zarar verir. O yüzden bir bilgisayar ya da televizyon izliyorsanız ışığın yanık olduğuna dikkat edin. Eğer ışık yanmıyorsa da parlaklığını düşürün. Odanın aydınlığına göre ayarlamanız gerekir göz sağlığınız için. Buna çok dikkat eden olduğunu düşünmüyorum ama dikkat etmeniz gerekiyor. Ara sıra diyorsanız ara sırayı da işaretleyebilirsiniz. Cep telefonu ile uzun süre oyun oynamam. Eğer buna dikkat ediyorsan her zaman internet kullanmadığım zamanlarda modemi kapatırım. Bu da internetten tasarruf yapar. Aile bütçeni zorlamamış olursun. İnternet faturan yüksek gelmez. Bu da dikkatli olmak gereken bir konu. Kitle iletişim araçlarını kullanırken ailemin belirlediği diğer kurallara da uyarım. Yani anne babamın izin vermediği bir programı ya da bir bilgisayarla alakalı herhangi bir bölüm ya da televizyonla, T V ile ya da telefonla alakalı şeylere uyuyorsan her zaman, her zaman işaretleyebilirsin. Geçtim diğer sayfaya. Görsel okuma bölümü geldi. Hala beden sağlığımı koruyorum bölümündeyiz. Resimdeki sporcu sağlıklı yaşamak için neler yapıyor söyleyiniz. Siz sağlıklı yaşamak için neler yapıyorsunuz? Canlandırarak anlatınız. Aşağıdaki görsellerden sağlıklı yaşamak için yaptıklarınızın yanına kalp koyun. Yani bu çocuk şu an sağlıklı yaşamak için ne yapıyordur? Sağlıklı yaşamak için neler yapıyor demiş. Ne yapıyor? Düzenli kahvaltısını yapıyor mu? Yemeğini yiyor. Peki burada ne var? Telefonu prizi takılı olmadan kullanıyor. İşte ellerini sürekli yıkıyormuş. Uykusunu güzel alıyormuş. Süt ve süt ürünlerini aynı zamanda suyu çok fazla tüketiyormuş. Süt içiyormuş, yumurta yiyormuş. Düzenli kontrollere gidiyormuş. Doktor kontrolüne dişlerini fırçalıyormuş. Ve kişisel bakımını güzel yapıyormuş. Bütün resimlere baktım ama eğer siz bu futbolcunun ya da işte basketbolcu şu an büyük ihtimal yok pardon voleybol topuymuş. Voleybolcu olan kızın yerinde kendinizi voleybolcu kızın yerine koyun şimdi. Bu hepsini yapıyormuş. O yüzden resimlerini koymuşlar. Eğer siz bunlardan hangisini yapıyorsanız düzenli ve güzel bir şekilde onlara okey koyun. Mesela telefondayken prizi kullanmıyorsan telefonu ona okey koyabilirsin. Ama eğer kullanıyorsan buna okey koyma. İşte ellerini sık sık yıkıyorsan okey koy. Uykunu güzel alıyorsan, erken uyuyup erken kalkıyorsan okey koy. Süt, yumurta ve su güzel güzel tüketiyorsan, doktora kontrollerini yaptırıyorsan, diş fırçalıyorsan ve kişisel temizliğini aynı zamanda kahvaltını, yemeğini düzenli ve dengeli besleniyorsan hepsine okey koyabilirsin. Hepsini yapıyorsan hakikaten alkışlıyorum. Çok güzel çünkü. Ve yapmalıyız da. Evet, okeylesin bitirenler. İşaretleri ona göre koyun bu arada yaptıklarınızı. Zaten bunların hepsine dikkat ederseniz beden sağlığınız çok iyi olur. Yani bir sporcu kadar beden sağlığınıza dikkat etmiş olursunuz. Sağlıklı olmuş olursunuz. Dila, dinliyorum.
Aç. Evet.
Öğretmenim ben biraz uyuyamıyorum ara sıra.
Evet.
Ara sıra uyuyorum ama yine bir ses olduğunda uykum kaçıyor. Yine uyuyamıyorum.
Ama senin uykun hafif. Hafif olduğu için herhangi bir ufak bir sesle bile uyanıyorsun. İşte ona da kendini nasıl alıştırabilirsin? Mesela e, ne diyelim, birazcık daha büyüdükten sonra işte sesli ortamda uyumaya çalış. Gözlerini kapat. Eğer sesli ortamda uyumayı becerebilirsen o zaman uykun o kadar hafif olmaz. O yüzden ufak bir gürültüde bile uyanmamış olursun. Bunu deneyim.
Tamam.
Peki Doruk, sen ne diyecektin? Sıla, sana da söz hakkı vereceğim. Bekle Doruk'tan sonra.
Öğretmenim bir şey söyleyeceğim. Ee, ben normalde on saat uyuyordum ama e, son günlerde böyle arkadaşlar falan çağırıyor. Çok yorulmuştum. Bugün e, o kadar yoruldum ki on iki saat uyudum.
Bazen olabiliyor. Vücut çok yorgun olduğu zaman daha fazla uyumuş oluyoruz. Sizin için çok şey değil. Yani çocuklar normalde çok fazla uyuduğunuz zaman sizi çok etkilemez ama çok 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 fazla da uyumayın. Mesela dokuzda uyuyorsanız sabah dokuz on gibi en geç kalkın, yani en geç. Okul olmadığı için söylüyorum. Okul olduğunda zaten daha erken uyanıyorsunuz. Bu da on saat on iki saat arası bir saat oluyor zaten. Ama çocukların en az on saat uyuması gerekiyor zaten. Sıla, dinliyorum.
Öğretmenim, biz yeni taşınmıştık ya, işte bazıları e, onlar da taşınmak istiyor. Sonra bizim yukarıdan tak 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 diye sesler geliyor, ben de uyuyamıyorum.
İşte çok yüksek sesle aslında
Çok gürültülü oluyor.
ya biliyorsun ya da uyusan bile hemen uyanmış oluyorsun. O yüzden komşularımızı rahatsız etmemeye dikkat etmemiz gerekiyor aslında. Kızlar, dinliyorum.
Öğretmenim,
Öğretmenim mesela bugün ne oldu söyleyeyim mi? Bugün mesela rahatsız ettiler bize. E, camı bu, ne yapıyorlar sonra öğretmenim camı nasıl yıkıyorlar söyleyeyim mi? Böyle su, kova suyu almışlar böyle döküyorlar. Aşağı döktüler.
e, can...
O zaman
Ne yap? Bez alırsın, kova kovayı su yaparsın, camı silersin.
Ama öğretmenim cidden bizim e, annem o kadar koskoca evi temizledi. Bir de camlar çıktı. Camlara, camlara su sıçramış hep. Çok kötü olmuştu.
öyle yaparsanız bir de alt kattaki kişilerin dediğiniz gibi camları da kirlenmiş olur. Aslında suyla değil de bezle, nemli bezle bile camlar silinebilir. Yani bu yanlış.
Öğretmenim komşu, öğretmenim komşu yaptı.
Öğretmenim bir de Sıla'nın bir de söylediği gibi
Camlar kirlenmiş olur.
Öğretmenim Sıla'nın söylediği gibi bazen sesler de çıkabiliyor bizde. Çünkü yukarı katta inşaat yapıyorlar. Ev yapıyorlar yani.
Evet.
Sıkıntı. Biraz e, gürültü olacak geçene kadar, yapılana kadar idare edeceksiniz ama her komşu da anlayışlı olmuyor o kadar. E, konuyla alakalı çok kişi söyleyecek de tamam ama dersimiz bitecek kızlar. Bitti. Bu konuyla ilgili konuştuk. Doruk size çok söz hakkı verdik. Sıla'ya da verdik. Hilal'e de verdim bugün. Yeterli. Evet, devam ediyoruz. Aynı şeyleri söyleyeceksiniz büyük ihtimalle. Kesik çizgileri birleştirerek bilgisayar kullanma kuralları posterini tamamlayınız ve içini süsleyiniz. Bu kuralları arkadaşlarınızla birlikte tekrar ediniz. Bu bizim kurallarımız olsun. Bilgisayar kullanım kurallarımız. Bir bakalım ne yazmışlar. Demiş ki bilgisayarı aydınlık ortamlarda kullanmalıyız. Bunu söylemiştik. Eğer ışık olmazsa gözümüzü alır ve gözümüz rahatsız olur. Bu güzel bir kural. Bilgisayarda ailemizin izin verdiği kadar oyun oynamalıyız. Ve her oyunu da oynamamamız gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Bu da doğru bir kural. Bilgisayarı dik oturarak kullanmalıyız. Evet, bu da bizim vücudumuzun dengesi için önemli. Bilgisayarı olabilecek kazalara karşı korumalıyız. Çünkü camı biliyorsunuz hassas. Telefonu nasıl koruyorsak bilgisayarı daha fazla korumalıyız. Hassas. Narin e, cihazlardır, elektronik cihazlar. Dikkat etmek gerekiyor. Bilgisayar önünde uzun süre hareketsiz kalmamalıyız. Kalırsak da yine beden sağlığımız için avantajlı bir şey olmaz. Bunlar altın kurallar aslında. Bu her şey için geçerli. Telefon, televizyon için de geçerli. Bunlara dikkat edin. Ama şuna ben çok katılmıyorum. Çünkü bir sürü oyun var. Bilgisayarda oyun oynamaya gerek yok. Evinizde arkadaşlarınızla bile oynayabilirsiniz. Bilginiz olsun. üç dakika sonra dersimiz bitecekmiş. Bir sayfa daha bakalım. Sorulara geçtik. Ee, burada bırakalım o zaman sorulara geçtiysek. Bu konuyla alakalı söylemek istediğiniz bir şey varsa size söz hakkı vereyim. Sonra dersi kapatalım. Yarın soruları çözelim. Çünkü soruları tek tek çözeceğiz. Herkese söz hakkı vereceğim. Şimdi bir iki kişiyi çözdürürsem e, kalmış. Yani iki soru çözmüş oluruz. Gerek yok. Diğer gün hepsini tek tek çözelim. Evet Doruk. Dinliyorum. Doruk.
Öğretmenim ben şu e, şey bizim üst katımızda iki tane kız var. Çok tatlılar ama çok fena ses yapıyor. Bir keresinde sabah e, kalkmıştım. İkisi de kız tabii. Onlar da e, kitap okuyordum. Çok fena ses yaptılar. Şey, sesten kitap okuyamadım.
Sen de o zaman kızlarla aynı kaderi paylaşıyorsun. Üst komşuların biraz gürültü yapıyorlarmış. Peki Bilal, dinliyorum.
Öğretmenim,
Evet.
ben iki bir şey söyleyeceğim. Birincisi biz köydeyiz ya.
Evet.
Biz bizim yanımızda bir komşu var. Aşağı iniyorum. Arkadaşım var. Onun ablası var. Adı o, o çocuğun adı Emircan, erkek. Ee, İbrahim arkadaşım arabayı yıkarken e, Emircan ev, evde evden evden üstüme su fışkırttı. İkincisi de
Yaramaz bir çocukmuş. Evet.
ee, ablasını da dinlemiyor.
Hmm. Dinler dinler. Bir şey olmaz. Arkadaşlarınız daha küçüktür o yüzden. Peki Çağan söyle.
Öğretmenim ben iki tane bir şey söyleyeceğim. Benim böyle e, böyle kedi oyuncağım vardı. Ağzı açılıyordu. İçinden şunlar çıktı.
Hmm.
Kazma, oyuncak kazma ve şapka çıktı, oyuncak şapka.
Yemiş o.
Diğeri,
Yemiş. Evet. Bir daha söyle. Evet. İkinci şey neydi söyleyeceğin Çağan? Aç aç. İki tane bir şey söyleyeceğim demedin mi sen? Evet, hızlı ama.
diğerisi de benim Emrecan diye bir kuzenim var.
Güzel. Tamam. O zaman dersle alakalı değilmiş. Önemli değil söyledikleriniz. Çocuklar e, iyi akşamlarınız olsun. Dersimizin bitmesine otuz kırk saniye falan kaldı. Yetişmeyecek yani. Hepinizin sesini açıyorum. Yarın soru çözümüne devam edeceğiz hayat bilgisine. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Hadi bay bay.
Evet. Galiba kızlar gelecek galiba.
Bay bay.
Bay bay. Ancak öğretmen bizim beni makine atabildi.
Kapatıyorum. Kapattım.